Başla.
Şimdi size çöp kutusu yapımını göstereceğim. Malzemelerimiz bir adet karton ve bir adet tuvalet kağıdı. Şimdi başlıyoruz. Kesiyoruz yuvarlak şekilde kartonumuzu. Sonra da yapıştırıyoruz. İşte bitti.
Bu ne işe yarıyor Eren Alp Bey?
Çöplerimizi atıyoruz işte içine. Çöp kutusu.
Mesela bir tane çöp atar mısınız? Bundan çok güzel kalemlik de olur. Değil mi?
Evet. Hem kalemlik yapımını da gösterdim baba.
İyi mi?
Hem kalemlik yapımını da gösterdim.
Evet Eren Alp Bey.
Hem de çöp kutusu.